Kalk! Hücuma bir dakika kaldı. Dikkat! Süngü tak! Şaban! Şaban! Ne? Süngü tak! Niye? Bir şey mi var? Kumandan emretti hadi! Nerede benim süngüm? Ha, bendeymiş! <laughs> Ramazan girmiyor! Ey soğuk! E girmiyor! Öyleyse at! Oh be, baştan söylesene şunu! Borazan! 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 Borazan sesim be! Borazan benim değil mi? Ha, ha evet! <laughs> Nerede benim Borazan'ı? Boynunda Evet, boynumda! Hadi çal! Çalayım değil mi Ramazan? Çal! Sersem! Yat borusunu değil, ötekini çal, ötekini! Ramazan! Ne? Ne çalayım? <laughs> Oynak bir şey çal! Olur, peki! <laughs>